Kimi zaman sahaya çıkıyoruz, kimi zaman stüdyoya geliyoruz.
on iki saate yakın bir yayın yaptık.
Tüm siyasi partilerden, büyük şehirlerde de şu andaki belediye başkanlarının değişeceği konuşuluyor.
Çok sürpriz bir isim var.
Eğlenceli bir seçim mevsimi geçecek galiba anladığımız kadarıyla.
Çok sürpriz bir isim var.
Türkiye nefesini tuttu. Son yılların en heyecanlı seçimlerinden birine giriyoruz. Seçime çok çok az bir süre kaldı ve miting meydanları doluyor, taşıyor. Tek gündem bu. Yarın ne olacak? Girdin mi? Herkese merhaba, ben Kenan Taş. Hafta sonu özel bir yayınla karşınızdayım. Biliyorsunuz Türkiye'de futbol son dönemde olmadığı kadar kötü yönetiliyor. Sadece futbol değil, futbolun zevki de, insanların futboldan aldığı tat da, e, hani de amiyane tabirle derler de futbol fakirlerin afyonu diye. İnsanlar hiçbir şekilde zevk almamaya başladı. Birçok sıkıntı ve sorun yaşanıyor. Onlardan birisi de naklen yayın ihalesi. E, bu konuyu da en iyi bilen isimlerden biri sevgili Yağız Sabuncuoğlu. Kendisi konuğumuz. Ee, Yağız hoş geldin.
Merhabalar, selamlar herkese.
Ne oldu? İhale mi iptal edildi? Tekrardan mı çıkılacak? Hiç bilmeyenler için anlatabilir misin acaba?
Süreci en baştan anlatalım o zaman. Fayda var çünkü e, anlam karmaşasına sebep olacak gelişmeler yaşandı. En başına dönersek ihalenin üç tane kurum şartname aldılar. Bunların bir tanesi mevcut yayıncı kuruluş beIN Media. Bir diğeri Saran Medya, aynı zamanda S-Sport kanalı da var. Bir diğeri de ihale, tırnak içinde söylüyorum, bizim istediğimiz rakamların altına düşmesin diyerek şartname alan ama RTÜK kurallarına e, hiçbir şekilde bir vakıf yayın yapamıyor ve RTÜK kuralları gereği de yayın yapamayacak olmalarına rağmen Kulüpler Birliği de üçüncü şartnameyi alan taraf oldu. Teklifler yapıldı. Bundan yaklaşık iki üç hafta önceydi. dört nokta iki milyar T L beIN Medya'nın son çıktığı teklifti. Diğer taraftan da Saran Medya Euro'yla teklif yaptı. Bu teklifte yüz kırk iki milyon Euro'ydu. Ardından bu teklifler iletildi. İletildikten sonra Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun Yayın İhalesi Komisyonu'ndaki yöneticilerle birlikte aynı zamanda Kulüpler Birliği'nde temsilen Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Rams Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ ve Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de Kulüpler Birliği'ni temsilen Yayın İhalesi Komisyonu'nda yer alan isimler oldular. İki tarafta önce Türkiye Futbol Federasyonu Saran Medya ile bir görüşme yaptı. Bu görüşmede herhangi bir anlaşma sağlanmadı ama gayet iyi bir e, ortam olduğunu söyleyelim. Karşılıklı iki tarafın da birbirlerine bu üç yıllık yayın süresinde neler yapabileceğini, projelerini, programlarını anlattı ve toplantı iki saat sürdü. Önceki toplantılara göre de şöyle bir detay var. Geçmiş senelerde Saran Medya yine yayın ihalesi toplantılarına katılıyordu. Ancak bu sene ilk kez Saran Medya'nın yayın ihalesindeki toplantıya direkt olarak şirketin başkanı, yönetim kurulu başkanı Sayın Saadettin Saran başkanlık etti.
Bu neden önemli bir detay olarak bunu sizlere söylüyorum. Çünkü bu sezon hiç olmadığı kadar hem verdikleri net rakamlarda hem Kulüpler Birliği ile olan görüşmelerde Saran Medya yayın ihalesini almaya çok yakınlaşmıştı. Yapılan yüz kırk iki milyon euroluk teklif ve teminat mektubu noktasında da ciddi şekilde hem Kulüpler Birliği hem de şartnameye uygun hareket ettiler. İşin Saran Medya tarafından beIN Medya'ya karşı neden diye Türkiye Futbol Federasyonu sordukları bir soru vardı ki bu direkt olarak şartname kurallarını ilgilendiren bir durumdu. İlki Türkiye, yani ilki Türk lirasıyla teklif yapamıyorsunuz. Şartnameye aykırı bu. Burada beIN Medya dört nokta iki milyar T L'lik teklif yaptı. İkincisi, şartname almadan önce bir diğer kural olan e, taahhüt süreleriyle birlikte aynı zamanda verilecek teminat mektubu vardı. Teklifin yanında Saran Medya bir teminat mektubu verdi ve bu teminat mektubu şöyle bir madde içeriyordu. Türkiye Futbol Federasyonu ve kulüpler ne zaman isterse teminat mektubu nakde çevrilir. Burada hem kulüplerin hem de Türkiye Futbol Federasyonu ile birlikte Saran Medya'nın itiraz ettiği bir durum vardı. O da beIN'in teminat mektubu vermemiş olmasıydı. Ancak işin gerçek kısmı şu. beIN Medya biz teminat mektubu da veririz diyor. Herhangi bir problem yok. Ancak buradaki madde bizim istediğimiz seviyede olacak diyor. O da şu. beIN Medya isterse e, buradaki teminat mektubu nakde çevrilir. Bizim herhangi birine teminat mektubu verme gibi bir durumumuz yok. Yani bizden de bu teminat mektubunu istemeyin diyorlar aslında. Halk diliyle bunu anlatmak gerekirse ama Türkiye Futbol Federasyonu Kulüpler Birliği bu durumu hiçbir şekilde kabul etmediler. Ardından bu hafta yani dün yayın ihalesi sonuçlanmak üzere komisyon toplandı. Komisyonda sadece Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek yer almadı. O da Ankara'da e, Mehmet Özhaseki ile bir toplantısı vardı. O toplantıdan sebep e, izin aldı ve izin aldıktan sonra katılmadı toplantıya. Dün sizler gibi, bizler gibi spor medyası da yayın ihalesinin sonuçlanmasını bekliyordu. Masada iki tane teklif vardı. Bir kez daha yineleyelim. Birisi teklifini güncelleyen yüz kırk iki milyon euro ile başlayan Saran Medya'nın teklifi. İçeriğine girelim. yüz kırk iki milyon euro ile başlıyor. Kademeli olarak Saran Medya diyor ki kulüplere ve Türkiye Futbol Federasyonu'na, biz burada bu işi tamam alalım, sorun yok. yüz elli milyon euro alt limit koymuşlardı. Yani bu alt limiti koyan hayali bir limit ama resmi bir limit değil. yüz elli milyon euronun altına düşürmeyelim diyordu Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği. Saran Medya'da tamam ben yüz elli milyon euro vereyim ancak şöyle verebilirim. üç yıllık ihale süresini beş yıla çıkarın. Ben kademeli olarak her sene bu rakamı arttırayım. Toplamda da beş yılda böldüğünde senelik yaklaşık yüz elli milyon euroya gelsin denildi. Bu teklif arttırım talebine Türkiye Futbol Federasyonu Kulüpler Birliği bu talebine olumlu yanıt verdi. Aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı beIN Media ile görüştüğünde bir ifadesi var. O da şu, yani hedef Kulüpler Birliği ile beraber Türkiye Futbol Federasyonu ortak bir şekilde hareket etsin. Maksimum rakamı çıkaralım ve burada kazanan kulüplerimiz olsun. Bu minvalde Türkiye Futbol Federasyonu beIN Medya'dan yaklaşık iki yüz milyon dolarlık, yani yüz seksen dört buçuk milyon euroya gelen bir rakam telaffuz etti. Bu rakamı verirseniz, bu rakamda hatta ben bunu haberleştirmiştim. Sosyal medyada da bir tarafta istenilen rakam veren yüz elli milyon euro Saran'a neden ihale verilmiyor diye bir söylem olmuştu halk tarafında ve gelinen noktada da onu da şöyle açıklamak isterim sizin vasıtanızla.
Yağız, bir saniye araya gireyim, çok affedersin.
Tabii.
Yani şu anda en fazla rakamı kim veriyor?
Şöyle yüz kırk iki milyon euro ve beş yıla yayalım şeklindeki teklifiyle Saran Medya e, yüksek rakama, yani Türkiye Futbol Federasyonu istediği rakama çıktı. Ama belli şartlar ışığında çıktı. Yani direkt olarak biz size yüz elli milyon euro
yedi yüz yirmi milyon euroya, yedi yüz yirmi milyon euro değil mi? beş, yüz kırk iki çarpı beş, yedi, e, ne yapıyor? dört yüz, beş yüz, yedi yüz yirmi.
ama şöyle beş yıla çıkarız. Ee, eğer beş yıla çıkarsanız biz yüz kırk iki milyon euroyu ortalama yüz elli milyon euroya çıkarırız diyor Saran Medya'da. Yani biz evet yüz elli milyon euroyu size veriyoruz senelik, beş yılda ihale yapalım ya da üç yıl sizin normal şartlardaki ihale sürenizde devam edelim demiyor.
Hmm.
Zaten problem de burada çıkıyor. Ardından bu teklif kabul edilmediği için Türkiye Futbol Federasyonu beIN'e gidiyor. Teklifini yapıyor. O da yaklaşık dolar üzerinden iki yüz milyon dolara yakın bir rakam. beIN de bunu kabul etmiyor. Kabul etmeyince de Türkiye Futbol Federasyonu da ihale komisyonu ile birleşiyor. Ne kulüpler tatmin, ne Türkiye Futbol Federasyonu bu ihaledeki rakamlardan tatmin diyor ve ardından ihaleyi iptal edip iki Mart'a kadar süre veriyor hem Saran Medya'ya hem beIN Sport'a.
Peki yani şu an yani tam olarak ne olmuş oldu? Ortada bir yönetimsel bir zaaf var mı? Hiç bilmeyenler için anlatırsan sevinirim. Çünkü ta anlattığın süreçte yaşananları ama yani burada tam olması gereken neydi de ne oldu? Senin bakış açından bakılırsa.
Yani normal şartlarda söylüyorum. İhale sistemi sadece futbolda olan bir durum değil. İhale açılır.
En çok kim verirse parayı, şeyi, ihaleyi o alacaktı.
Yani şöyle söyleyeyim, çok zengin biriyle onun bir alt seviyesindeki zengin bir ihaleye girdiğinde bütçeleri ne kadar yüksek olursa olsun yaptıkları teklif ışığında herhangi bir e, artı sağlayamaz daha çok parası olan kişi. Yani bunu normal bir ihale olarak söylüyorum. Yayın ihalesinden bağımsız. E, ama burada iki taraf da teklifini yaptığı halde bu kabul görmedi. Ve burada e, sadece Türkiye Futbol Federasyonu özelinde konuşmuyorum. Kulüpler Birliği de kabul etmedi bunu. Şu anda oluşan bir algı var ve Türkiye Futbol Federasyonu bir ihaleyi yapamadı tırnak içinde. Ama durum aslında böyle değil. Kulüpler Birliği ile zaten en başından beri ortak hareket ediyorlar ve gelinen noktada hedeflenen rakamlara çıkılmadığı için aslında işin realite kısmında ihale iptal oldu. Bundan sonra ne oluru eğer sorarsan Kenan abi, onu söyleyeyim sana. Ee, nedir bir durum, nasıl bir durum, böyle bir durum daha önce yaşandı mı gibi sorularım varsa şayet ben önden cevaplayayım.
Bundan sonra şu olacak, iki Mart'a kadar tekliflerini yapacaklar. Ama dün Saran Medya ihaleyle ilgili çok sert bir açıklama yaptı ve biz bu ihale tiyatrosunda figüran olmayacağız dedi. Ben ardından bir telefon trafiği yaptım ve Saran Medya eğer iki Mart'ın sabahına kadar, yarın zaten iki Mart'ta uzak bir tarih değil, yarın bir de belli olacak. Komisyon yine toplanacak. Teklif yapmayı şu an için düşünmüyorlar ama bir gün önce ihaleden çekilme durumları vardı ama bir gün sonrasında beIN'in teklifin üstüne çıktılar. İhale süreçlerinde kesin konuşmamakta fayda var. Bunu geçmişte bizler gördük ama şu an itibariyle Saran Medya durdu ve bekliyor, gelişmeleri izliyor. Benim tahminimi sorarsan ne olacak diye, bence hayatımızda bir değişiklik olmayacak. Ben bir buçuk hafta önceki bir yayında bunu söylemiştim. Hiçbir değişiklik olmayacak diye. Yine aynı noktadayım. Ben e, hem baktığımız zaman ihalenin sürecine, en başından beri süreci çok yakinen takip eden biri olarak bence e, bu ihalenin kazananı beIN Media olacak ve Süper Lig'in yeni yayıncısı olacak. Benim fikrim bu. Yanılabilir miyim? Tabii ki şüphesiz yanılabilirim ama şu anki görüntü beIN Media'ya adım adım gidiyor ihale.
Evet Yağız, bir de şunu sormak istiyorum ben sana. Çok da tutmak istemiyorum. Ee, sence Türkiye'deki lig, ligin değeri bu mu? Ne düşünüyorsun acaba?
Yani e, valla fark ediyorsan belki de yayının en başından beri ilk kez duraksadım. Çünkü şu anda e, gerçekten bunu değerlemek mümkün değil. Yıllar önce Aziz Yıldırım başkanlığında e, bir ihale yapılmıştı ve dört yüz elli milyon dolar seviyesinde tarihi bir rakam vardı ihalenin bedeli olarak. Ama şu an gelinen noktada son yayın ihalesi, daha doğrusu son seneki durumdan bahsedeyim, seksen milyon dolara kadar düşmüş bir ihaleden bahsediyoruz. İlk etapta bakıldığı zaman bin yüz yirmi yüz otuz milyon dolar gibi bir rakamla beraber bu ihaleyi almayı hedefliyordu. Ancak e, Saran Medya'da dahil olup yüz kırk iki milyon euroya çıkarınca şu an adım adım bu ihalenin rakamı yükseliyor. Ligin bedeli nedir diyorsan, bence konuşulan rakamlar geçmiş mesela dört yüz elli milyon dolar üzerinden konuşursak o rakamların artık çok altında lig. Bunu neden söylüyorum? Stadyumlar dolmuyor. Biz futbolu sadece futbol içinde sportif anlamda konuşamıyoruz. Ekrana bakıyorsun, hiç futboldan anlamayan birisi bile zeminleri eleştirebiliyor. Yani Türkiye'de sekiz tane kulübe transfer yasağı verildi. Ardından borçlarını ödeyip bu yasakları kaldıran kulüpler oldu ama günün en başına kaseti sararsak buradaki durum net olarak bu. E, genelde bakıyorsun abi, tribünlerde bin kişiye, iki bin kişiye oynayan Süper Lig takımları. E, hal böyle olunca sen nasıl değerleyeceksin ligi? Yani şu anda tabii ki Kulüpler Birliği ve Türkiye Futbol Federasyonu maksimum seviyede bunu değerleyelim, buradan kazanan kulüplerimiz olsun diyorlar ki gidişat o yönde. yüz elli milyon euro hedeflemişlerdi ama ben iddia ediyorum üzerine çıkacak biraz daha ihale. E, şu anda hedefledikleri rakama gelmiş gibiler. Hatta üstüne çıkmış gibiler. Ama bana sorarsan bir futbol sever olarak, bir spor gazetecisi olarak bu konuşulan rakamlar e, ligin değerini yansıtıyor mu? Hiç yansıtmıyor bence.
Evet, bir diğer soru da şu. Futbolda e, izleyici zevk almıyor dedin de özellikle bu işte ne bileyim sen İstanbul semt takımlarının olması, Anadolu'ya futbolun çok yayılmaması, sence bunun da, bunun da bir etkisi var mı acaba?
Yani şöyle, e, işe sadece hani İstanbul semt takımları üzerinden bakarsak çok doğru hareket etmiş olmayız diye düşünüyorum. Ancak genele baktığında son Türkiye futbolunun son yirmi senesinde şehir takımı kavramı vardı. Biri de benim e, içinde <laughs> yıllarca bulunduğum Eskişehirspor'du. Ben de bir Eskişehirliyim ve benim de tuttuğum takımlar, takımdı. Ancak şu an gelinen noktada Eskişehirspor bölgesel amatör ligde ama bu burada herhangi birini suçlayamayız. Çünkü e, mevcut yönetimler sebebiyle bu takımlar aşağıya düştü. Bir tanesi Bursaspor'du. Bu ligin en önemli değerlerinden biriydi. Şu an e, satışın eşiğinde, borç batağında maalesef ki. Kocaeli ile Sakarya yıllarca bölgesel amatör lige kadar gittiler. Şu anda daha yeni yeni topluyorlar. Yani bu şehir takımlarının, şehir takımı kavramının kaybolması seyirciyi tribünlerden dışarı attı maalesef ki. E, şimdi İstanbul semt takımları üzerinde konuşalım. Mesela Eyüpspor ve Fatih Karagümrük. İkisi de tribünleri full dolu maçlara çıkan takımlar. Ancak diyeceksin ki ben geçen hafta Fatih Karagümrük'ün maçını izledim. Bin kişi vardı stadyumda Yağız. Nasıl dolduruyor diyeceksin. Buradaki temel sebep şu.
Evet.
Olimpiyat stadında yapıyorlar maçı. seksen bin kişilik bir stadyum. Ulaşım zor. Mesela rüzgar eser, bilmiyorum daha önce bulundunuz mu? Kapalı tribünde yağmurun ıslattığı tek stadyum Olimpiyat stadyumu. Kapalı tribünde böyle oturursunuz. Üstünüze yağmur yağar. Üstünüz kapalı olduğu halde. Yani burada stadyumun yapılışından bahsediyorum ve stadyumun futbola ne kadar uygun olmadığından bahsediyorum. Burada Fatih Karagümrük o stadyumda oynuyor. Uzun süredir mesela tesisleşme ve stat konusunda destek bekliyorlar ama şu ana kadar olmadı henüz. Bu sık sık görüşmelere devam ediyorlar. Bir şekilde çözmeye çalışıyorlar. Aslında başka sorunları var Türk futbolunun. Yani takım anlamında İstanbul takımları diye tırnak içinde bundan konuşursak, bundan bahsedersek tabii ki içine indiğimizde Türk futboluna direkt olarak etkileyen ve sorun haline dönüşmüş problemleri görebiliriz. Ama hani net olarak da İstanbul takımlarına bu durumu bağlarsak çok doğruya ulaşamayabiliriz.
Evet. Sevgili Yağız Sabuncuoğlu, çok çok teşekkür ederim. Son dönemde özellikle Türk, Türk futbolunu en iyi analiz eden, eden, e, en son dakika haberleri veren isimlerden birisi. Teşekkür ederim yayına katıldığın için, çok sağ olsun. Umarım Türk futbolu için hayırlısı neyse o olur diyorum.
Ben,
Aslında birçok konu var seninle konuşacak da çok fazla e, futbol e, da e, ülke gibi polarizasyona yenik düştük maalesef. O kadar çok sertleştik ve keskinleştik ki başka zaman inşallah futbolla ilgili güzel şeylerden bahsetmek için de seni yayına davet ederiz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ben çok teşekkür ederim.
Yayına katıldığın için.
İyi yayınlar, ekibimize de selamlar.
Sağ olun.
İşte görüyorsunuz Türkiye'de futbolda aslında dört yüz elli milyon dolarlardan e, mesele tam olarak şeye düştü. Ne derler ona? yüz elli milyon eurolar, yüz elli milyon dolarlar civarına düştü. Tabii bunda sadece e, futbolu futbol izleyicisinin işte, e, işte bırakması değil, e, olaylardan kopması değil, futbolun seyir zevkinin düşmesi, hani e, yönetemeyen yöneticiler, e, işte kaliteli topçunun gelmemesi, e, hepsi üst üste geliyor. Bir de özellikle birkaç takımın ligi domine etmesi, e, yani bana göre şehir takımlarının olmaması e, bu ligde büyük bir eksiklik. E, önümüzdeki günlerde de özel yayınlarla ara ara devam edeceğiz. O zamana kadar yayını beğenmeyi unutmayın. E, beni de sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Ben Kenan Taş. Herkese iyi günler, kolaylıklar diliyorum.